Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu benim bisikletim, bu da bu arkadaşımın bisikleti. Bisan Trever eski model bir bisiklet incelemesi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bunun çamurluk, çamurluk ali, ali, alüminyum folyoda, eritilmiş alüminyum folyoda. Jantlar gördüğünüz gibi biraz pis, arkadaş yıkamamış. Benim bisiklet parlıyor gördüğünüz gibi. Ben daha dün yıkadım bisikleti. Dikkat önüm çamurlukları yakıyor. Gördüğünüz gibi Bisan Trever marka bisiklet. Sondan sonra gördüğünüz gibi vites altı vites. Burada da gördüğünüz gibi vites böyle. Ondan sonra fren kablolu fren. Ön fren, ön fren hangisiydi? Bir saniye. Ön fren böyle. Ondan sonra arka freni sık bakayım bir. Sık arka freni. Arka fren de böyle gördüğünüz gibi. Böyle sıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vites, gördüğünüz gibi vites biraz pis. Arkadaş nedense bisikletine pek bakım yapmıyor. Bu attırıcı falan. Şundan burada bir çakar var. Çakarın pili bitmiş. Burada bir de sele var böyle. Açılıp kapanmalı. Bir eşya koyduğunuzda mesela şöyle yaptığınızda düşmez veya iple bağlayabilirsiniz. Arka jant da alüminyum. Arka jant diyorum. Arka çamurluk da alüminyum. Jantlar şey ya biraz şey olmuş, pillenmiş. Arkadaş arkadaş bir sürsün bakalım arkadaşlar. Bir de sürüş testi gördüğünüz gibi. Sür bakayım Mehmet Ali, şuradan dön bakayım arabanın oradan. Evet, gördüğünüz gibi bisiklet böyle arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim.